Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
Gazze'de on bir aydır soykırım yapan eli kanlı İsrail ordusu, Batı Şeria'da Yahudi yerleşimlere karşı düzenlenen gösteriye katılan Türkiye ve A B D vatandaşı Ayşenur Ezgi Eygi'yi de öldürdü. Ankara'dan tepkiler peş peşe geldi. Sosyal medya hesabı üzerinden konuya ilişkin açıklama yapan Başkan Erdoğan, sivil bir protestoya karşı yapılan barbarca müdahaleyi lanetliyorum dedi.
İsrail'in Batı Şeria'daki işgal karşıtı sivil bir protestoya karşı yaptığı barbarca müdahaleyi lanetliyor. Saldırıda hayatını kaybeden vatandaşımız Ayşenur Ezgi Eygi'ye Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Türkiye olarak İsrail'in neredeyse bir yıldır devam eden, çoluk çocuk, genç yaşlı demeden kırk bir bin insanı katlettiği bu işgal ve soykırım politikasının son bulması ve işlediği insanlığa karşı suçların hesabını hukuk önünde vermesi için her platformda çaba göstermeye devam edeceğiz.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş da dünyanın Filistin'deki vahşeti bir an önce durdurması gerektiğini vurguladı.
Rachel Corrie'nin katlinin üzerinden yirmi bir yıl geçti ancak İsrail devlet terörü geride kalan sürede dünyanın suskunluğundan aldığı cesaretle bugün tıpkı Rachel'ı katlettiği gibi Ayşenur'u da katletti. Bu zulüm ve barbarlığın zirvesidir. Zalimleri lanetliyoruz. Bu barbarlıkta gösteriyor ki tüm dünya Siyonist İsrail'in tehdit ve tehlikesine karşı yek vücut olmak durumundadır.
Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada İsrail'in hesap vereceği vurgulandı.
İsrail, Filistinlilerin yardımına koşan ve soykırıma karşı barışçıl mücadele veren herkesi yıldırmaya çalışmaktadır. Bu şiddet politikası sonuç vermeyecektir. İnsanlığa karşı suç işleyen İsrail makamları ve onları kayıtsız şartsız destekleyenler, uluslararası mahkemeler önünde mutlaka hesap vereceklerdir.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da Eygi'ye Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı diledi.
Batı Şeria'nın Nablus kentinde işgalci İsrail askerleri tarafından öldürülen vatandaşımız Ayşenur Ezgi Eygi'ye Allah'tan rahmet, ailesine ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Eli kanlı İsrail ve hükümeti yaptıkları katliamların, aldıkları canların hesabını tarih ve insanlık önünde ödeyecektir.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de İsrail'in saldırısını lanetledi.
İsrail güçlerinin Batı Şeria'nın Nablus kentinde Ayşenur Ezgi Eygi adlı vatandaşımızı öldürmesini lanetliyoruz. Filistin halkının haklı davasına destek verirken hayatını kaybeden Ayşegül Ezgi'ye Yüce Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. iki bin yirmi beş, sosyal güvenlik sistemindeki köklü değişiklikler için dönüm yılı olacak. Esnek çalışma modelleriyle ilgili mevzuat düzenlemeleri hayata geçecek. Sosyal güvenlik sistemi masaya yatırılacak. Esnek çalışma ile ilgili düzenlemeler konusunda takvim netleşti. Açıklanan orta vadeli programa göre mevcut düzenlemeler de gözden geçirilerek esnek çalışma mevzuatı oluşturulacak. Yeni yasama yılı bir Ekim'de başlayacak.
iki bin yirmi beş bütçesinin Aralık ayında geçmesinden sonra yeni yılın başında esnek çalışma yasaları gündeme gelecek. Esnek çalışma modeliyle ilgili iki kriter dikkate alınıyor: İş dünyasının ihtiyaçları ve iş özel yaşam dengesi. Sık sık tartışmaların odağında olan sosyal güvenlik sistemi ise iki bin yirmi beş yılının ikinci çeyreğinden sonra ele alınacak. Kişilerin daha çok istihdamda kalmasını teşvik eden, hakkaniyeti ve aktüeryal dengeyi önceliklendiren düzenlemeler esas alınacak. Emeklilikte kök ücret konusu da masaya yatırılacak. Seyyanen zam sürecine son verilecek. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler geçtiğimiz günlerde dünya ortalamasına göre üç dört çalışana karşılık bir emekli olduğunu belirtti. Türkiye'de ise iki çalışana bir emeklinin karşılık geldiğini söyledi. Bu kapsamda prim miktarını, yaşı, süreyi esas alacak daha adil, dengeli ve sürdürülebilir nitelikte emeklilik sisteminin yeniden inşa edilmesi gerektiğini ifade etmişti.
Türkiye-Libya arasında kritik bir görüşme daha gerçekleşti. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, üst düzey temaslarda bulunmak üzere Libya'nın başkenti Trablus'a gitti. İbrahim Kalın, Libya'da Milli Birlik Hükümeti Başkanı Abdülhamit Dibeybe, Yüksek Devlet Konseyi yetkilileri, bazı bakanlar ve üst düzey istihbarat yetkilileriyle bir araya geldi. Kalın'ın Libya'da gerçekleştirdiği temaslarda güncel siyasi ve askeri gelişmeler ele alındı. Libya'daki ihtilafların ulusal uzlaşıyla aşılması ve çatışmazlığın sürdürülmesi temennisi gündeme geldi. Kalın, Türkiye'nin Libya'nın istikrarına ve birliğine yönelik yaklaşımlarını yineledi. Gazze'deki İsrail soykırımı da masaya yatırılan konular arasındaydı. Görüşmede siyasi ve güvenlik alanlarında işbirliğinin artırılması, bölgesel istikrarı desteklemek ve sivilleri korumak için ortak harekete geçilmesi gerektiği konusunun da altı çizildi.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının ilk ders zili dokuz Eylül Pazartesi günü çalacak. yirmi milyondan fazla öğrenci üç aylık yaz tatilinin ardından yeniden ders başı yapacak. iki aylık okula devam sürecinin ardından öğrenciler için birinci dönem ara tatili on bir Kasım'da başlayacak. Öğrenciler hafta sonuyla birlikte dokuz gün tatil yapacak. Birinci dönem on beş Kasım Pazartesi günü kaldığı yerden devam edecek. Birinci dönem on yedi Ocak'ta sona erecek. Okullarda birinci dönem on yedi Ocak iki bin yirmi beş Cuma günü sona erecek. Öğrenciler karnelerini alarak iki haftalık yarı yıl tatiline çıkacak. üç Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi günü ders zili bu kez ikinci dönem için çalacak. Öğrenciler yeniden ders başı yapacak. Yaz tatili yirmi Haziran'da başlayacak. İkinci dönem ara tatili ise otuz bir Mart iki bin yirmi beş Pazartesi günü başlayacak. Bir haftalık ara tatilin ardından öğrenciler yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi gününden itibaren ikinci döneme devam edecek. Eğitim öğretim yılı yirmi Haziran iki bin yirmi beş Cuma günü sona erecek.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, geleneksel hale gelen hediyelerine yenisini ekledi. Devlet Bahçeli, garajındaki klasik otomobillerden birini daha hediye etti. Gözü gibi baktığı bin dokuz yüz yetmiş sekiz model Jeep'i Merkez Yönetim Kurulu üyesi Ali Uçak'a verdi. Aracın ruhsat ve anahtarını makamında Uçak'a verdi Bahçeli. M H P liderinin özel kalem müdürü Murat Çeliker Jeep'i Ali Uçak'a teslim etti. Ali Uçak sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, aldığım bu anlamlı hediye karşısında Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'ye bu ince düşüncesinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kendisi iyi günümüzde kötü günümüzde her zaman yanımızda olmuştur. Bu anlamlı hediyeye gözüm gibi bakacağıma söz veriyorum dedi. Bahçeli daha önce de garajında bulunan otomobillerden bazı milletvekillerine ve partililere hediye etmişti.
Sağlık Bakanlığı'ndan sıfır altı yaş grubu çocukları olan anne babalara teknoloji bağımlılığı uyarısı geldi. Bakanlık açıklamasında bebeklik ve erken çocukluk dönemi olan sıfır altı yaşın beyin, dil, konuşma ve sosyal beceriyle sosyal davranışların gelişimi açısından çok önemli bir dönem olduğuna dikkat çekildi. Özellikle üç yaştan küçük çocukların anne ve babayla karşılıklı sosyal etkileşimde bulunmasının çocuğun dil, bilişsel ve motor becerilerinin sosyal ve duygusal gelişiminin desteklenmesi açısından gerekli olduğu kaydedildi. Açıklamada sıfır altı yaş grubu çocukların ekran karşısında yalnız bırakılmalarının gelişimsel geriliğe neden olduğu vurgulandı.
Bebeklik ve erken çocukluk döneminde ebeveynlerinin açıklamaları olmadan ekran aracılığıyla verilen bilginin öğrenilmesi mümkün değildir. Çocuğun ekran karşısında yalnız başına bırakılması sonucunda çocukta gelişimsel gerilikler ortaya çıktığı bilimsel olarak ispatlanmıştır.
Bebeklik ve erken çocukluk döneminde uzun süre televizyon, tablet ve telefondan içerik seyretmenin çocukta dil, bilişsel, sosyal ve duygusal gelişim alanlarında gecikmelere yol açtığı belirtildi.
Bu gelişimsel sorunlarda ileri çocukluk döneminde zihinsel esneklik, empati ve dürtü kontrolü fonksiyonlarının olumsuz gelişmesinde risk faktörleridir. Öte yandan dört altı yaş arası dönemde teknoloji kullanımının mutlaka ebeveyn eşliğinde olması ve günde en fazla yirmi otuz dakikayla sınırlı olması gerekmektedir. İYİ Parti'de yaprak dökümü sürüyor. Son olarak Kayseri Milletvekili Dursun Ataş da partisinden istifa ettiğini duyurdu. İki dönemdir İYİ Parti'den milletvekili olarak meclise giren Ataş, istifasının ardından yaptığı ilk açıklamada milletimizin bana verdiği temsil yetkisini en iyi şekilde kullanmak adına istifa kararı kaçınılmaz oldu dedi. Bir dönem M H P'nin yönetiminde olan Ataş, iki bin on yedi yılında istifa ederek İYİ Parti'ye katılmıştı. iki bin dokuz ve iki bin on dört yıllarında Kayseri Pınarbaşı Belediye Başkanı seçilen Dursun Ataş, yirmi yedi ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimlerinde Kayseri Milletvekili olarak meclise girdi. Ataş'ın istifasıyla İYİ Parti'nin meclisteki sandalye sayısı otuz bire düşerken, bağımsız milletvekili sayısı da yediye yükseldi.
Boğaz'daki kaçak villa inşaatının yıkımı tamamlandı. İstanbul Üsküdar Vaniköy'deki kaçak villanın daha önce organize suç örgütü elebaşı Adnan Oktar'a ait olduğu, yakın zamanda ise Rus iş adamı tarafından satın alındığı öğrenilmişti. Villada yirmi iki Mart iki bin yirmi üçte İ B B'den alınan tadilat izni doğrultusunda kaçak inşaat yapıldığı tespit edildi. Çevre Bakanlığı ise o villanın kaçak alanları için yıkım kararı verdi. Yıkılan yapılar arasında spor salonu, misafirhane, mekanik odası, kış bahçesi ve güvenlik kulübesi bulunuyordu. Kaçak inşaat için kesilen ağaçların yerine ise bakanlık ağaçlandırma çalışması başlatacak. Üniversitelerin açılmasına sayılı günler kaldı. Öğrencileri yurt telaşı sardı. Yükseköğrenim ve Kredi Yurtlar Kurumu yerleştirme sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte K Y K'larda yer bulamayan özel yurtlara yöneldi. Fiyatlarsa cep yakıyor. Büyük şehirlerde yurt fiyatları adeta kiralarla yarışıyor. Öyle ki yüksek fiyatlı bazı yurtlarda öğle, akşam yemeği imkanı bile yok. Fiyatlar üniversiteye yakınlık ve odadaki kişi sayısına göre de değişiyor. Bazı ilçelerde ev fiyatları yurt fiyatlarına göre daha avantajlı hale geldi.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi tarafından yirmi bir yılda okuldan kütüphaneye kadar iki bin yedi yüz on sekiz eğitim binası inşa edildi. TOKİ Başkanı Mustafa Levent Sungur, okullardan üniversitelere, Türkiye'nin dört bir yanında yürütülen eğitim alanındaki projelerin kesintisiz sürdüğünü söyledi.
iki bin üçten bugüne kadar iki yüz yirmi iki derslikli bin dört yüz otuz okul, yirmi altı üniversite, seksen altı bin yirmi kapasiteli iki yüz on sekiz öğrenci yurdu, kırk yedi kütüphane, dokuz yüz doksan yedi spor salonu ve sosyal donatılar yaptı. Geleceğimizin teminatı gençlerimizin daha iyi şartlarda eğitim görmesi için ülkemizin dört bir yanında inşa ettiğimiz okul, üniversite ve yurt projelerimizde eğitime tam destek veriyoruz.
Eğitime yüzde yüz destek kampanyasıyla Milli Eğitim Bakanlığı ve diğer ilgili kurumlarla işbirliği içinde hareket ediliyor. Bugüne kadar yirmi altı üniversitenin çeşitli kampüs binaları modern ve donanımlı şekilde tamamlanarak hizmete sunuldu. Yükseköğrenim altyapısını güçlendirmek için de projeler aralıksız sürdürülüyor. Türkiye'nin en büyük ve en modern kampüslerinden olacak Marmara Üniversitesi Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi'nin ilk etabı bitirildi ve hizmete girdi.
Kanser tanısı konan hastaların hastanede süreçlerini kolaylaştıracak yeni bir uygulama devreye alındı. Ankara Onkoloji Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kısa süre önce uygulanmaya başlanan yeni sistem, özellikle şehir dışından gelen veya yatağa bağımlı olan hastalar için önemli bir kolaylık sağladı. Kanser tanısı alan hastalar normalde tıbbi onkoloji birimine M H R S, veya Alo yüz seksen iki üzerinden randevu alarak gelebiliyorlardı. Yeni düzenlemeyle artık kanser tanısı olan hastalar M H R S üzerinden hastanenin tıbbi onkoloji bölümüne uzaktan hasta muayenesi randevusu da alabiliyor. Bu uygulamada M H R S'den uygun tarih, saat için randevu veriliyor ve hastanın telefonuna görüntülü muayene linkinin yer aldığı bir S M S iletiliyor. Muayene görüşmesinde e-nabızdan patoloji raporları, ilaçlar ve uygun tedavi yöntemleri hastalara iletiliyor. Sözde hayvansever görünümüyle tanınan ve Şanlıurfa'dan kuduz köpekleri Ankara'ya getirmesiyle gündeme gelen Buket Özgünlü, Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun incelemesine takıldı. Rapora göre Özgünlü ailesinin gelirlerini vergiden kaçırmak için bir eğitim kurumunu paravan şirket olarak kullandı. Okul için Özgünlü'nün kız kardeşi Tuğçe Soysal'ın üzerine Ankara Yeni Mahalle'de iki dubleks daire alındığı belirlendi. Diğer kardeşinin eşi Evren Kılıç'ın da kaynağı belirsiz olan dört milyon beş yüz bin liralık parayı Ocak iki bin yirmi dörtte kendi vadeli hesabına yatırdığı, yine aynı ay içinde yarısını elden yarısını banka hesabından olmak üzere Ankara Yenibatı'da lüks bir konut aldığı ortaya çıktı. Şirketlere yönelik para trafiği incelendiğinde bu ticari işletmelerin bağışlardan elde edilen parayı ticari faaliyetlerde kullanarak aklama girişiminde olduğuna yönelik çok sayıda bulgunun olduğu tespit edildi. Şirketin mali takibe takılmasını önlemek için de dernek tarafından Ertan Işık'a mama açıklamasıyla para transferi yapıldığı tespit edildi. Özgünlü'nün annesi Fatma Özgünlü'ye de geçtiğimiz yıl Yeni Mahalle'de bir daire alındığı, ayrıca anneannesi Yosma Bilgin'in hesabında iki bin yirmi bir yılından sonra hızlı bir artış gözlemlendiği, bir milyon altı yüz iki bin liranın parçalar halinde anneanneye de aktarıldığı belirlendi. Anneanne Bilgin'e ayrıca iki bin yirmi üçte Kars Kağızman'da bahçeli bir evin alındığı görüldü.
Tamamen yerli imkanlarla üretilen Milli Hızlı Trenin tasarım çalışmalarında sona gelindi. Trenin ilk testi iki bin yirmi beş yılında yapılacak. Her sette toplamda beş yüz seksen dört kişilik yolcu kapasitesiyle hizmet verecek olan trende sekiz vagon olacak ve saatte iki yüz yirmi beş kilometre hıza ulaşacak. Son teknolojiye sahip donanımlarla üretilen tren, kapı ve bölme duvarları entegre, hayalet ekran teknolojisi, temassız hızlı şarj istasyonlu katlanır masaları, konforlu deri ve kumaş koltuk tasarımı, endirekt aydınlatma sistemi ve ferah iç tasarımıyla yolculara maksimum konfor sunacak. Uluslararası standartlara uygun olarak yürütülen projede tüm tasarım süreçlerinin tamamlanmasının ardından iki bin yirmi dördün son çeyreğinde montaj aşamasına geçilecek. iki bin yirmi beşin son çeyreğinde yerli hızlı tren raylara indirilerek dinamik yol testleri yapılacak.
Eşsiz kimliğe ve zenginliğe sahip olan Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi'nin sınırları tekrar belirlendi. iki bin yirmi bir yılında Marmara Denizi'nde ortaya çıkan müsilaj tedbir alınmasını mecbur hale getirmişti. Yürütülen eylem planı ile birlikte Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi ilan edilmişti. O günden bugüne karada ve denizde araştırmalarını sürdüren otuz yedi bilim insanının sunduğu raporla hassas ekosisteme sahip olduğu belirlenen alanlar koruma bölgesine dahil edildi. Biyolojik anlamda büyük önem arz eden bu alan resmi gazetede yayımlanan kararla genişletildi. Yeni karara göre Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi'ne Balıkesir'in Bandırma Yenice Köyü'nde dört yüz seksen beş hektarlık orman alanı, Çanakkale Kumkent bölgesinde yüz doksan beş hektarlık alan, Kumkale Deltası'nda yüz sekiz hektarlık alan, Tekirdağ Uçmakdere'de yüz otuz sekiz hektarlık orman alanı da dahil edildi. Türkiye ile Mısır arasında imzalanan son anlaşmalar iki ülkeye de önemli katma değer sağlayacak. Bu anlaşmalar arasında dikkat çeken enerji alanında yapılan işbirliği. Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar sosyal medya hesabında mutabakat metninin önemine dikkat çekti.
Bu anlaşmayla iki ülke arasındaki enerji işbirliğini güçlendirerek elektrik altyapısı ve ticareti, yenilenebilir enerji, enerji verimliliği, hidrojen ve nükleer enerji başlıklarında ortak projeler geliştireceğiz. Anlaşmanın her iki ülke için hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Enerji anlaşmasıyla neler değişebilir? İki devlet hak ettikleri büyüklükte deniz yetki alanına ve enerji kaynaklarına sahip olabilecek. Doğu Akdeniz ve dünya enerji piyasasında etkili güç olacak. Enerji kaynaklarının keşfi, çıkarılması ve dağıtımı konularında ortaya çıkarılacak ortak inisiyatifler Doğu Akdeniz'de barışçıl ve istikrarlı bir ortamın oluşmasına katkı sağlayacak. Mısır, iki bin kırk yılına kadar tükettiği enerjisinin yüzde altmışının yenilenebilir enerjiden karşılanması için çalışıyor. Ülkede bu alanda kullanılan teknoloji maliyetinin de ucuz olması bir avantaj sağlıyor. İkili mutabakat kapsamında Türkiye, Mısır'ın yüzde altmış hedefine ulaşması için teknik açıdan destek sağlarken Mısır'dan ucuz yenilenebilir enerji teknolojisi alabilir. İki ülke arasındaki işbirliği alanlarından biri doğalgaz olacak. Mısır'ın tam kapasite kullanılmayan iki L N G terminali bulunuyor. iki bin yirmi beş ve sonrası için Türkiye uzun vadeli L N G sözleşmesi yapabilir. Öte yandan Arap Doğalgaz Boru Hattı projesiyle Türkiye, doğalgazda transit ülke rolünü güçlendirebilir. Bu hatta Mısır gazını Ürdün, Lübnan ve Suriye üzerinden Türkiye'ye, buradan da Avrupa'ya ulaştırabilir. Mısır'daki petrol arama ve üretim sahalarında da Türk şirketlerinin aktif rol oynayabileceği belirtiliyor. İşbirliğinin geliştirilmesiyle Türk şirketleri Mısır sularında hidrokarbon aramaları için ihalelere katılabilecek. Mısırlı yetkililer daha önce Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın deneyiminden faydalanmak istediğini dile getirmişti.
Milli İstihbarat Teşkilatı teröre darbe niteliğindeki sınır ötesi operasyonlarına bir yenisini daha ekledi. P K K K C K'nın sözde İran sorumlusu Saliha Akbıyık, Irak'ın Süleymaniye kentinde nokta operasyonuyla etkisiz hale getirildi. Terör örgütünün İran yapılanmasında birinci derece sorumlu olarak faaliyet yürüten Nujiyan Ahmet Kod adlı Saliha Akbıyık, bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana örgüt içindeydi. MİT'in saha çalışmaları neticesinde terörist Saliha Akbıyık'ın İran sınırındaki Süleymaniye, Pencevin bölgesinde olduğu tespit edildi. MİT, Türkiye'de terör suçlarından aranan Saliha Akbıyık için operasyon kararı verdi. Saha ajanları tarafından adım adım izlenen Saliha Akbıyık, düzenlenen nokta operasyonda etkisiz hale getirildi. Aslen Diyarbakırlı olan terörist, Yunanistan'da terör örgütünün kamplarında eğitim almıştı.
Birbiriyle husumetli iki suç örgütüne operasyon düzenlendi. yirmi dokuz şüpheli gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İstanbul'da faaliyet gösteren iki ayrı organize suç örgütüne operasyon düzenlendiğini duyurdu. Operasyon kapsamında yirmi dokuz şüpheli gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda ise iki uzun namlulu silah, dokuz ruhsatsız tabanca, üç çalıntı motosiklet, eylemde kullanılan bir otomobil ve çok sayıda fişek ele geçirildi. Suç örgütlerine üye şüpheliler arasında yirmi yedi Ağustos'ta İstanbul Bahçelievler'de çıkan silahlı çatışmada iki kişinin yaralandığı tespit edildi. Bahçelievler'de otuz Ağustos'ta yapılan silahlı saldırı sonucu örgüt üyesi bir kişinin öldüğü, bir kişinin de yaralandığı belirlendi.
Bir kez daha bir araya gelen yüz binler Benjamin Netanyahu hükümetinin aşırı sağcı politikalarını protesto etti. İsrail'de Netanyahu hükümetine karşı yapılan protestolar onlarca haftadır sürüyor. Başta Tel Aviv olmak üzere birçok kente sokaklar yine doldu taştı. Gündüz toplanan göstericiler gece ilerleyen saatlere kadar protestolara devam etti. İsrail bayraklarıyla demokrasi çağrısında bulunan göstericiler, koalisyon hükümetindeki aşırı sağcı politikacıları eleştiren pankartları açtı. Netanyahu hükümetine tepki göstermek için toplanan kalabalık drone'da işte böyle görüntülendi. Protestolar sorunsuz bir şekilde son bulurken meydanların önümüzdeki günlerde de yeni gösterilere sahne olması bekleniyor. Netanyahu hükümeti ise protestoların çözümüne ilişkin henüz herhangi bir adım atmadı. Gündemde ateşkese karşı bir çaba ve esir takasının tamamlanması gibi bir adım da yok.
Güney Kafkasya'da kalıcı barış için önemli adımlar atılıyor. İkinci Karabağ Savaşı Azerbaycan'ın zaferiyle sona ermişti. Bölgede barış ve istikrarın kalıcı olarak sağlanması için Azerbaycan ve Ermenistan arasında uzun zamandır bir barış anlaşması yapılması bekleniyordu. O anlaşmayla ilgili Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den önemli bir açıklama geldi. Aliyev, Ermenistan'la yürütülen müzakerelerde barış anlaşması metninin yaklaşık yüzde sekseni üzerinde anlaşmaya varıldığını duyurdu.
Aliyev'in bu açıklaması iki ülke arasında kalıcı bir barış için umutları yeniden yeşertti. İtalya'da konuşan Aliyev, müzakerelerin barış anlaşmasının imzalanmasıyla sonuçlanacağını umuyoruz dedi. Ancak iki ülke arasında Rusya'nın girişimiyle hazırlanan barış anlaşmasının önemli maddelerinden olan Zengezur Koridoru'na ise İran'dan bir itiraz geldi. İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ni Azerbaycan'ın diğer bölgelerine bağlayacak Zengezur Koridoru projesiyle ilgili konuştu. İran'ın komşu ülkelerin sınırlarında herhangi bir değişikliğin İran için kırmızı çizgi anlamına geldiğini ve tümüyle kabul edilemez olduğunu ifade etti.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, sandıktan birinci çıkan partiden değil başka bir partiden başbakan seçti. Krizler patlak verdi, protesto dalgası başladı. Fransa'da uzun süredir devam eden bir hükümet krizi vardı. Sandıktan Sol İttifak birinci çıktı. Ancak Macron, eski Avrupa Birliği Brexit baş müzakerecisi Michel Barnier'i başbakan olarak atadı. Bu gelişmelere Fransızlar büyük tepki gösterdi. İşçi sendikaları ve sol görüşlü siyasi partilerin protesto çağrısı üzerine binlerce kişi sokaklara döküldü. yüz otuz farklı noktada gösteriler düzenlendi. Bazı protestocuların Filistin bayrakları taşıdığı gösterilerde demokrasinin reddi ve çalınmış seçim gibi sloganlar atıldı. Geniş güvenlik önlemlerinin alındığı protestolarda herhangi bir karışıklık olmadı. Yürüyüşlerin ardından kalabalık dağıldı.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.